Dünya hepimiz için cennet. Önce buranın altını çizdik. Şimdi karşısında bir kişi bir uç seyrediyor. Yani şu kalem bu ucu seyrediyor. E tamam da sen bu uca aşırı pozitife ne kadar gidersen o kadar burada negatifi seyredersin.
Hırsızın hiç mi suçu yok?
Ne kadar güzel. Hırsızın suçu nerede görelim? Neyi veremedim? Neyi bırakamadım? Nerede hani zekatımı, fitremi bırakmam gereken bir şeyi verip bir tarafımı, bir eski alışkanlığımı hala kurban edemedim ki bir şeyi benle zorla alınıyor. Şimdi önce kendi merkezimden kendime baktım.
Karısının gönlünü yapmayan bir erkeğin iş hayatında başarılı olması mümkün değil mi?
Şöyle bakın, başarı, yani hem fiziksel olarak başarılı olmaz. Diyelim ki hani ya adam para kazanıyor. Bak hem karısına kötü davranıyor hem hayır, o, o parayı yiyemiyor. O sadece biriktirir. Parayı kullanamaz. Bugün özellikle tüm damar sorunları yaşayanlar, kalp hastalıkları ve rahatsızlıkları yaşayanlar iyi dinlesin. Her biriniz kendinizi sevmiyorsunuz. Ailenizde kalp hastası olanlar varsa bakın. Varisi var, damar bilmem nesi var, yüksek tansiyonu var. Onların her bir tanesi kendilerini sevmeyenler. Çünkü kendini sevmediğinde ilk kalp küsüyor insanın kendisine. Kalp kapatıyor kendisini. Ve kendimizi sevdikçe bu sefer bütün yollar ve damarlar açılıyor. Sen çünkü kendini kabul ettiğinde kabul görebiliyorsun. Nasıl ki dinlediğimizde dinlenir oluyorsak, kabul edebildiğimiz kadar hayat içinde kabul görüyoruz. Şimdi tabii şunu diyeceğiz. Biz şimdi kendi değerimizi nasıl bileceğiz? Önce bizim nelerimiz var? Bize verilen şey ne? Her birimiz kendimize şunu soralım. Senin en değerli şeyin ne bu dünyada? Her biriniz şimdi kendinize sorun. Bu senin için bu dünyanın değeri ne? Ve bu soruların yanıtları bizi adım adım bir yerlere götürecek ki bununla ilgili bizim bir atölye çalışmamız da var. Kendi değerini bilmek diye. Ve bizi bir yere getiriyor ki bir bakıyorsun ki aa, bugüne kadar önceliklerini doğru sıralamamışsın. Ve o senin taleplerinle oluşan şu ana kadarki hayatın ve kaderin altını çiziyorum. Senin talebinle. Diyeceksin ki ben mi çağırdım bu kadar olayları bilmem neleri? Her bir tanesine evet çıkıyor. Her birimiz için. Ve bir göreceksin ki aa, benim atalardan aldığım miraslar, aile modellerinde seyrettiğim çeşitli unsurları kopyalamışım. Asla onlar gibi olmayacağım dediklerimi hayatıma davet etmiş ve yapıştırmışım kendime. Ve ben de bugün annemin ve babamın önceliklerine sahibim. Ve yaşlar ilerledikçe birçok kişi bir bakıyorsunuz ki bunları daha çok yaşamaya başlıyor. Öyleyse şimdi her birimize bir daha soruyorum. Senin için bu dünyadaki en değerli şey nedir? Öncelikle bize sunulmuş olan zamandır.
Doğru cevap zaman mı?
Şimdi aslında şöyle kademeli gidersek şu var. Yani senin için, daha doğrusu diyelim ki Ünal için en değerli şey nedir? Öncelikle Hayatım. Hayatta olmak.
Bu bencillik değil.
Evet. Şimdi hayatımın en değerli olan şeyi ne? Yani kendimim. Şimdi bu sorulara şimdi birçok kişi kendisine tekrardan sorsun. Diyecek ki ailem diyecek, çocuğum diyecek, işim diyecek, işte bilmem neyim diyecek. Bunların herhangi bir tanesini söyleyen kişi daha kendine gelemedi. Çünkü onda bir değer yok. Ha bunları söyledikten sonra bir bakıyoruz ki şimdi hayatının en değerli şeyi ne? Zamanı. Yani o zaman kısıtlı. Geçip gidecek. Peki sen şimdi zamanını neye kullanıyorsun? Ne için takas ediyorsun zamanını? Diyelim ki şu anda bir alışveriş içindeyiz. Dostlarımıza, arkadaşlarımıza bir bilginin paylaşımınızı yap- yapıyoruz. Şimdi bir zaman veriyoruz burada. Değerli, kıymetli bir zamanımız. Diyelim ki biz bu zamanı verdik. Karşılığında da bir sürü dua, güzellikler, teşekkürler ve şükürler kazanıyoruz. Heh, şimdi bu zamanı vermeyi bu olay hak ediyor.
Hesap kesim tarihinde bunun hesabı sorulur mu diyorsunuz?
Hem an be an hem tabii ki beden bittiğinden sonra. Bu dünyadaki en önemli eğer şeylerimizden bir tanesi zamanımızsa zamanımızı neye kullanıyoruz? Zamanı harcıyor muyuz, kullanıyor muyuz? Zamanı bereketlendiriyor muyuz, saçıyor muyuz? Bakın ne kadar önemli unsurlar bunlar.
Kişinin kendini kabul edip sevmesinde zorlandığı ve engel olarak karşısına çıktığı iki şey var. Suçluluk ve pişmanlık. Önünde bu engeller varken kendine sarılamayabiliyor. Neden bunu yaptım, neden bunu yaptım? Mesela kişiye bu pişmanlığı yaşatan, içeriden gelen hangi duygusu?
Şimdi tabii ki her birimizin çeşitli vicdan kademeleri var. Bir tane vicdan yok. Her birimizin realitenin, anlayışın, farkındalığın artmasıyla beraber vicdan kademelerimiz de artar. Şimdi bazı vicdan kademelerinde, bazı insanlarda bir şeyi öğrenebilmesi için pişmanlığa ihtiyaç vardır. Yani yaptığı herhangi bir davranışın ondaki uyandıracağı bir ateşe ihtiyaç vardır. Kendini suçlayarak, yargılayarak, kendini yakarak o halin içinden çözülüp özgürleşme ihtiyacı vardır. Kademeler yavaş yavaş arttıkça, vicdan kademeleri daha şuurlu, daha farkında olmaya başladıkça pişmanlığın bir yargılama olduğunu görmeye başlar. Yani <clears throat> artık herhangi bir insana zarar vermemeyi öğrendikçe, bu nasıl olur derseniz, bugün çevresine, insana, doğaya zarar verenler kendi hadlerini ve sınırlarını bilmeyenlerdir. Bakın ne kadar basit bir şey. Biz kendimizi, kendi sınırımızı bilebildiğimiz ölçüde çevremizdeki insanların, doğanın, hayvanların, bitkilerin de alanlarına girmekten sakınırız. Hatta onları besleriz. İşte bu sınırı bilme yolunda Adımlar atıyorsak, haddimizi ve sınırımızı biliyorsak bu sefer dışarısı zannettiğimiz şeyin de bizden ayrı olmadığını, yaşadığımız dünyayı ne kadar beslersek onunla besleneceğimizi. Mesela biz şu anda sohbetimizle dostlarımızı besliyoruz. Ne ile beslersen onunla besleneceksin. Şimdi biz eğer görüp seyrettiklerimize yorum yapıyorsak yargılıyoruz. Şimdi burası yorum kısmı çok enteresan. Yani tanık olamıyoruz, şahit olamıyoruz ki İslam demek, bakın İslam'a geçmenin bir tane kuralı var. Ne kadar enteresan değil mi? Şahitlik mertebesine gelebilmek. Yani bunu bir din olarak değil, bir bilgi olarak bakalım. Yani selamete çıkabilmek, selamette, huzurda kendimizi hissedebilmenin yolu şahitlik. Biz bunu işte şu din diyoruz, bu bilmem ne diyoruz. Ama işin ilmi tarafında şahitlik bu kadar önemli. Şahit olan bir kişi yorum yapmayan, olanı olduğu gibi gören ve aktaran kişidir.
İyi bir şahidin dünyadan kazançları nelerdir?
Şöyle, şimdi diyelim ki biz bir sinemaya gittik ve koltukta rahat ve güzel bir şekilde izliyoruz. Ve olanın ne kadar güzel kurgulandığını seyredip o filmin, o tiyatronun heyecanı ve tadı içerisinde kon-, konforlu bir şekilde seyredebiliriz. Diğer türlü de şöyle düşünün. Yok yönetmen öyle olmamış. Burayı değiştirmek istiyorum. Burayı şöyle yapalım. O öyle olmaz. Her bunu dedikçe biz o ekrana gireriz. Olayla olay oluruz. Bakın. Yani birisi bizi yorar ve şahitlikten bir anda bizi e, hani davalı ve davacı konumuna getirir. Oysa ki şahit, yani mahkemelere de bile gidildiğinde tanık ya da e, sadece tanıklık etmek için oradadır. Biz bu hayatın içinde tanıklık için varız ama yine diyorum bu bir kademe. İşte bu şahitlik makamına nasıl gelinir derseniz de bu sefer tasavvuf çok enteresan bir şey söylüyor. Şehit olmayan diyor şahit olamaz. Yani evet, bu da aslında hani böyle milletin böyle bazılarının anladığı gibi çok böyle amandır şudur budur değil.
Ölmeden önce ölün.
Geçmişteki baktığın açıları bırakmaktır şehit olmak. Bakın ne kadar basit bir şey aslında. Yani bugüne kadar baktığın açıların her birini bırakıp da bugün yepyeni bir şekilde Emel'e bakabiliyor musun? Şu anda diyelim ki ya Ünal, Emel bilmem ne etrafımız, bak bugüne kadar bu kadar şey dinledik. Bak şu anda Ünal yine şöyle bir şey söyleyecektir. Bütün bunları bırakıp ya acaba yepyeni bir bakış açısıyla dinlesem, baksam nasıl olur dediğimiz an şahitliğe geçtiğimiz andır.
İzleyicilerin birazcık sesi olmaya çalışayım. Ya hayatımdaki insan bende şiraze mi bıraktı hocam? Nereden başlayacağım da tekrar şahitlik mertebesine geleceğim? Mecalim yok kolumu kaldıracak diyenler için o ateşleyici ilk adım ne olabilir?
Önce seyretmek.
Seyrettiğinde önce kendini görmek ve kendini bulmak. Seyrettiğin sana seni anlatıyor da aynada her şey ters görünüyor.
Bakıyorum kadına, adama, negatifin teki. Seyrettiğim bana huzur vermiyor, ben de başımı bu tarafa çevirdim diyene ne dersiniz?
O kadar güzel söylüyorsun ki derim. Nerede o kadar aşırı pozitife gidiyorsun? Bakın. Şimdi aslında her türlü ilişkilerle olsun hayatımızdaki her gördüğümüz şeyin müthiş bir matematiği var. Yani matematiksiz bir şey yok. Kadersel her türlü sistem, kodlama ve bir matematik. Başımıza gelen olaylar, yaşadıklarımız, müthiş bir ilahi nizam var ve bunu görebildiğimizde ve bunun matematiğini hayatımıza uyguladığımızda her birimiz mutlu olmayı, huzurlu olmayı ve bu dünyayı cennet olarak yaşamayı hak ediyoruz. Dünya hepimiz için cennet. Önce buranın altını çizdik. Şimdi karşısında bir kişi bir uç seyrediyor. Yani şu kalem bu ucu seyrediyor. E tamam da sen bu uca aşırı pozitife ne kadar gidersen o kadar burada negatifi seyredersin. Bu arada şu var. Burada o çok pozitife giden de içeride negatif bir alanı var.
Hırsızın hiç mi suçu yok?
Ne kadar güzel. Hırsızın suçu nerede görelim? Şimdi diyelim ki sizin Allah korusun bir şekilde evinize bir hırsız girdi ve değerli bir eşyanızı, mücevherinizi aldı gitti. İlk iş şudur. Şahitlikteki bilgi. Neyi veremedim? Neyi bırakamadım? Nerede hani zekatımı, fitremi bırakmam gereken bir şey verip bir tarafımı, bir eski alışkanlığımı hala kurban edemedim ki bir şeyi benle zorla alınıyor. Şimdi önce kendi merkezimden kendime baktım. Burayı görüp çözmede de bu hırsızı kullanan benim kendi merkezimden. Şimdi kendi içimi hallederken ha, bak hırsızın da izini görüp bak bu polisidir, kanunudur, bilmem nedir. Yani Sezar'ın hakkı Sezar'a, Yaradan'ın hakkı Yaradan'a. Başımıza gelen her türlü olay, sistem, bir araba geçerken korna çalması, herhangi bir kaza ya da herhangi bir olayda bizim bize duyurulan ya da seyrettirilen her şey bizle ilgili, benle ilgili ve bana bir şey anlatıyor. İşte o bana anlatılan kısmı hayatın matematiğinin sembol diliyle okudukça bu sefer evet ben hırsızın hükmedicisi, hüküm vericisi, yargılayıcısı ve cezalandırıcısı değilim. Ama tespitimle, şahitliğimle bu şahitlikte yaşanan bu kişinin böyle bir davranışı var. Onu kanun, ilahi adalet ve yeryüzü adalet sistemi bir cezası varsa verir. Ben değil. Benim öğreneceğim, benim yaşadığımın bilgisidir.
Ben kendimden mesulüm.
Evet.
Peki aldatılan bir kadın ya da aldatılan bir erkek ne yapıyor da onu aldatacak kişiyi rol arkadaşı olarak seçiyor?
Evet, çok güzel bir soru. E, hatta geçenlerde de bunlarla ilgili böyle birkaç tane e, özellikle belirleme yaptık. Mesela şimdi erkek ve kadın tamamen zıt unsurlar. Yani eril ve dişil, sıcak ve soğuk gibi, güneş ve ay gibi. Bu sebepten dolayı tabii birbirlerini anlamakta birazcık emek istiyor. Yani çünkü kadının yaratılışı, hissiyatı, kullandığı beyin tarafı, hissiyat, hisler, her bir şey bambaşkayken erkeğin bambaşka bir şey. Bu aslında bir tamamlanma. Mesela bir kadın bir erkeğin ne hissettiğini çok kolay anlayabilir. Ama ne düşündüğünü anlamakta biraz emek ister. Bir erkek bir kadının ne düşündüğünü çok iyi anlayabilir ama ne hissettiğini o kadar iyi anlayamaz. Şimdi böyle bir unsur sisteminin içerisinde şimdi kadın ve erkeğin tabii rolleri de bambaşka çünkü tamamlanmak üzere. Ama bu rolü kadına, bu rolü erkeğe söylediğimizde ikisi de ilk başta böyle birazcık geri durabiliyor. Şimdi diğer taraftan bir kadın için bir erkek ile farklı farklı şeyler yaşamak tamamlanma unsurudur ve bunu ister. Bir erkeğin yaratılış sisteminde farklı farklı kadınlarla aynı şeyi tekrarlamak bir tamamlanmadır. Oysa ki ikisi de aynılık da içerir, farklılık da içerir ve bu aynılık ve farklılıkların iki zıt uçta olması kadın ve ya da dişi ve erkeği, şimdi cinsler bambaşka hallerde de olabilir, birbirini tamamlama unsurudur. Şimdi bir erkek eğer karısı tarafından aldatılmışsa şunu bilecek ki ben madde dünya hayatını aldatıyorum. Madde ve dünya ile ilgili ihmal ettiklerim, küçümsediklerim, ezdiklerim ve ötelediklerim var. Ve bu sebepten dolayı kendi dişi yansımamı öteye, dışıya, dışarıya ve başka erkeklere ittim diyecek. Bir kadın erkek tarafının onu aldattığını, başka kadınlara gittiğini gördüğünde şunu diyecek. Demek ki ben kendi manevi ve ruhsal tarafımı yeteri kadar hissetmiyorum. İçeriden kendime bu kapıyı açmıyorum ve dışarıya koyuyorum ve kendi ruhsal tarafımı dışarıya başka kadınlara itiyorum. Bugün kendini aldatılmış olarak gören kadınların her bir tanesinde aslında erkeğini dışarıya itmenin mekanizmasını ve sistemini koyarız ortaya. Bak böyle yaptın, ittin, şöyle yaptın, dışarıya sen ittin ve altında imzan var, onayın var deriz. Ama içeride de deriz ki bak sen manevi ve ruhsal tarafını ihmal ettin, bu tarafa akmadın ve akmadığın için de e, erkeğini, ruhsallığını ve maneviyatını Gönlünü dışarıya koydun deriz. Şimdi tabii bu ilk başta çok ince bir alan gibi olsa da her bir kişi şunu yapsın. Hayır, ben hiç erkeğimi dışarıya itmedim. Hani sıkıysa desin. Bak şöyle yaptın ya, şöyle davrandın ya. Yani şuur altında her birimiz içeriye baktığımızda karımızı ya da kocamızı dışarıya iten etkeni görürüz. Bakın. Bu bir matematiktir ki bununla ilgili bizim bir sürü atölyelerimiz var. İlişkileri iyileştir atölyesi vesaire gibi. Şimdi öyleyse her bir şeyin merkezinde kim var? Ben varım. Her birimiz varız. Yani şu andaki bütün izleyicilerimizin şu ana kadar gördüğü, öğrendiği, işte bir sürü hani böyle modern bilimin şeyleriyle olur mu? Her şey dışarıdan kaynaklandı. Hatta çocuklara şöyle yapıyor. Çocuk gidiyor bir yere çarpıyor. Vay bak masa geldi sana vurdu ve acıttı. Burayı dövelim. Yani zaten her şeyin kaynağı dışarısı. Öyle mi acaba? Değil. Her şeyin kaynağı bakın merkezimiz, buradalığımız. İşte birlik budur. Birliğin dışarıya yansımış hali, bu farklılık ve ço- çoğalmış hali yine Allah'ın birliği yasasından gelir. Yani ben burada gördüğüm ve seyrettiğim her şeyden ne kadar mesulüm, bunu anlayabildiğimiz ölçüde bir tekamülümüz var. Bilgi var. Yani bunu biz bizim şimdi bir sürü YouTube videolarımızda, hatta dün ben kendim bir tanesi denk geldi. Bir karı kocayı almışım Adana'da, Adana buluşmasında. Zannediyorum kendine kendinle gel diye. Şimdi şey diyor ki mesela e, hanımefendi. Yani ben diyor kocamın diyor zengin olmasını istiyorum diyor. Ama diyor işte işi kuruyor bilmem ne yapıyor, tak diyor diyor gidiyor diyor. Fakirleşiyoruz, işte şöyle oluyoruz böyle oluyoruz. Adam da diyor evet diyor ben diyor çok zengin olmak istiyorum, şöyle istiyorum. Hadi diyorum gelin bunu bize bir dillendirin. Bakıyoruz dillendiremiyorlar. Peki diyorum şimdi bu zenginlikleri senin kocana verdik. Şöyle bir zenginlik yaptık. İşte bütün iş kadınları, işte asistanlar, sekreterler hepsi peşinde koşuyor adamın. Arada da sana geliyor. Biraz seninle de az ilgileniyor. Şimdi diyoruz bunu yapar mısın? Ha, yok. Evet ben bir tesisini kırayım diyor içeriden.
Hmm.
Yani birçok kadın bugün kocasını zengin edebilir, fakirleştirebilir. Erkek diyoruz şuna dikkat edecek. Eğer maddi ve manevi anlamda gelişecekse karısına iyi davranacak, sevecek, ondan destek alacak. Bakın.
Karısının gönlünü yapmayan bir erkeğin iş hayatında başarılı olması mümkün değil mi?
Şöyle bakın. Başarı, yani hem fiziksel olarak başarılı olmaz. Diyelim ki hani e, ya adam para kazanıyor. Bak hem karısına kötü davranıyor hem hayır o, o parayı yiyemiyor. O sadece biriktirir. Parayı kullanamaz. Peki ya kadın için?
Bir kadın da erkeğini ne kadar sevgiyle, aşkla akabiliyorsa ruhu ve maneviyatı da o kadar ona akacak. Onun için buradaki tamamlanmada özellikle eşlerin, evliliklerin bu sevgi ve muhabbeti yaşamak için olduğunun bilgisi evlilikleri çok çok lezzetli hale getirecek. Yani karşısında diyelim ki erkekte bir şey görüyor. O gördüğünde kendini görecek. Aa, sen bana bu tarafımı gösteriyor musun? Meğerse ben bak ruhumu ne kadar ihmal etmişim ya.
Kişi artık bunları yapmasına rağmen çaresiz kaldığı anda ipi ne zaman kesmelidir?
Şöyle çok güzel. Şimdi bizim işimiz kendimizle. Biz kendimizi nasıl dönüştüreceğiz? Biz gördük, seyrettik. Dönüşürken de talep varsa da karşımızdakine dedik ki bak ben sendeki bu tarafları görerek kendimi iyileştiriyorum. Meğerse kendime ne kadar eziyet ediyormuşum, ne kadar alamıyormuşum, ne kadar veremiyor. Bırakamadıklarımı gösterdin, cimriliklerimi gösterdin. Kendimi ne kadar ezdiğim ya da kendimi küçük gördüğüm alanlara şahitlik ettim senin vasıtanla. Allah razı olsun diyorum. Dua ediyorum bir de ona. Hiç şikayet falan yok. Şimdi ben dönüşüyorum, iyileşiyorum. Şimdi karşımdaki kişi de ya dönüşüyor ya değişiyor. Ne demek bu? Yani ya benimle birlikte dönüşecek, benle beraber devam edecek, dönüşemiyorsa da değişecek, onun yerine birisi gelecek. Burası birazcık gaddarca ve acımasızca gibi görünüyor ama işte ayrılık dediğimiz, boşanmalar dediğimiz birçok şeyler de, unsurlar da bir eş farklılaşırken diğeri geriye gitmek ya da olduğu yerde kalmak istediğinde oluyor. Tabii ki burada sonuna kadar evliliğin kutsiyetiyle birbirine destek verebilmek, dönüşebilmek için yardımlaşabilmek ama müdahale etmeden bu yansımaları güzelleştirebilmek çok önemli. Diğer taraftan da her birimiz bir bireyiz. Bir birey olarak gelişmek, ilerlemek ve hayatımıza düzen vermek durumundayız. Yani bir taraftan evet evlilik, birliktelik, aile çok önemli ama sen daha önemlisin. Birey daha önemli. Çünkü bir taraftan sen mutluysan çevrene de vereceğin mutluluk olacak. Sen eğer mutsuzsan ve kurtaramayacağın bir evliliği zorla çekiştirmeye çalışıyorsan ki bu, bunların birçoğunda tutkular ve bağımlılıklar var ve geçmişte yaşanan anıların hani böyle onun hatırı var, bunun hatırı var. Senin varlığının hatırı nerede? Senin varlığının hatırı demek Allah'ın hatırı demektir. Öyleyse her birimiz mutlu olmak durumundayız. Her birimiz hayatımızı tat ve lezzetle buluşarak yaşamak durumundayız. Ben bu tadı ne kadar alırsam O kadar bu tadı hissettiririm. O kadar diyelim ki herhangi bir göze bakıyorsam, herhangi diyelim ki şu anda ekranlarımızın içindeki dostlarımız böyle gözlerimin içine bakıyorsa o ışığı, o nuru onlarla beraber, onlardakini belki ben, bendekini onlar yaşayarak o kıvılcımları paylaşırız. Her birimizde olanı açarız ve tatla buluşur, buluştururuz.
Son sözler izleyicinin gözüne bakarak oldu. Çok teşekkür ederim Ünal Güner.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Kıymetli katkılarınız için.
Çok şükür.
Efendim bizi izlediğiniz için size de teşekkür ediyoruz.